Çocuk taciz, tecavüzleri, çocuk kaçırılmalar, kaçırdıktan sonra tecavüz edip öldürmeler, gerçekten son dönemde, özellikle son dönem, önce de vardı, son dönemde bir darbe gibi hepimizin yüzüne çarptı. Bunların olmasının en önemli nedeni Türkiye'de de dünyada da gerçekleşen olaylar bunlar. Çocuğa yönelik cinsel istismar, çok genellersek cinsel şiddet, hepsini kapsıyor biliyorsunuz. Tacizdir, dokunmadır, her şeyi tecavüze kadar kapsayan bir süreç. Şimdi bunun en önemli nedenlerinden birisi devletin ve ilgili kurum ve kuruluşların bir çocuk politikasının olmaması. Çocuk politikası derken neyi kastediyoruz? Yani bir çocuk koruma sisteminin olmaması. Kastettiğimiz şey şu: çocuğu 0 yaştan işte 18 yaşa kadar çocuk olarak kabul ediyoruz. Her kişiyi 0 yaştan 18 yaşa kadar sistemlerin içinde çocuk. İşte anne karnındayken başlıyor bu aile sağlığı merkezleri, sağlık alanında. Ondan sonra çocuk kreş, anaokulu, okul derken diğer sistem, milli eğitimin sisteminde, çoğu zaman sosyal hizmetlerin sistemine giriyor. Yoksullukla, korunmaya, muhtaçlıkla, suça sürüklenmekle. Bu sistemi kurmak için bir politikasızlık yaşanıyor ülkemizde. Bunun sonucunda biz bunu zaten sonucunu öngörebiliyoruz. Bunun sonucunda da çocuğa yönelik meydan o kişilere kalıyor. İstismarcı diyelim. İstismarcılara kalıyor. İşte, bunun yanında şey de var, tabii cezasızlık da var. Çoğu zaman da ceza alınıyor aslında. Yapılan araştırmalarda da ceza olduğu belirtiliyor. Ama biz cezasızlıkla sonuçlanan çok da vaka biliyoruz. Cinsel şiddetin çocuğa yönelmesi de yargının koruyamadığını, koruyamayacağını biliyor toplum. İşte kadına yöneliyor. Nedir? Korumaz. Çocuğa yöneliyor. Nedir? Korumaz. Engelliye, yaşlıya çoğu zaman. Bu nedenle zayıf olan kesime, yani onlara göre zayıf olan, elbette her biri bizim için çok kıymetli, güçlü.
Onlara göre zayıf olan cezasızlıkla biter bu, sonuçlanır. Böyle vakalarda çok görüyoruz. Önlenmesi için dediğim gibi bizim çok kıymetli Birleşmiş Milletler tarafından 1989'da yayımlanan çocuk haklarına dair sözleşme var. Bu sözleşmeyi 1990'da Türkiye imzaladı. 1995'te resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. İmzalayan her ülke şunu garanti ediyor: Ben çocukların haklarını teslim edeceğim, ihlallerden koruyacağım. Böyle bir güvence vermektir sözleşmeyi imzalamak. Sözleşme imzalandıktan sonra iç hukuk da sözleşmeye uygun hale getirildi. İşte biz Medeni Kanun'da, Türk Ceza Kanunu'nda değişiklikler yapıldı. 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu çıkarıldı. Bunlar yani baktığımızda şöyle çok eksiklik göremiyorsun. Yani mevzuatta, yasada. Ama uygulama, işte dediğimiz gibi cezasızlık neden? O çocuk koruma sistemi niye kurulamıyor? Devlet bununla ilgili niye bir politika oluşturamıyor? Politika oluşturamıyorsa acaba bu oluşturamaması da mı bir politika diye düşünmeye başlıyorsun. Dediğimiz gibi önlenmesi için de Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni referans alan toplumun bütün sivil toplum örgütleriyle birlikte, kamuya ait kurum kuruluşlarla birlikte ilgili Adalet Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, zaten Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu işin başında. Hepsiyle koordinasyon halinde sivil toplumu toplumun kendisinde katarak herkes her şeyden sorumludur. Toplumun kendisini de katarak bütüncül bir yaklaşımla işte çocuk ayrımcılığına, çocuklar arasında ayrımcılığa izin vermeyen, çocukların katılımını sağlayan, çocukların yüksek yararını gözeten bir sistem oluşturmak mümkün. Ancak o zaman belki ortadan kalkmaz ama en aza iner. Bu kadar yüreğimiz yanmaz. Her gün ortaya çıkan bazen 2-3 vaka çıkıyor çocuklarla ilgili. İşte kimi zaman ensest oluyor, kimi zaman işte komşu oluyor, kimi zaman Narin olayında gördüğümüz gibi kocaman bir aile oluyor. Böyle önlemek mümkün aslında. Kesinlikle mümkün. Çocuk politikası şey dedik, mutlak şart. Çünkü çocuğun yanarak ölen çocuklar, kaçırılarak öldürülen çocuk, kaçırılarak tecavüz edilen çocuk, aile içinde cinsel şiddete maruz kalan çocuk veya fiziksel şiddete veya şiddetin diğer türlerine ihmal edilen çocuklar, Bir yığın çocuğa yönelik bir yığın şey var. Şimdi çocuk sorunu aslında toplumsal bir sorun haline gelmiş durumda. İken neden bu alana yönelik bir politika oluşturulamıyor sorusu gerçekten cevapsız kalıyor. Yani böyle bir durum söz konusu ve biz yani Türkiye'de bakanlığı var, bu işin bakanlığı var. Türkiye'de bu işin yasaları, mevzuatı var. Ona rağmen neden oluşturulamıyor? Yani o çocuk koruma sistemi ve önemli şeyler de var. Mesela Lanzarote Sözleşmesi var. 2010 yılında Türkiye'nin imzaladığı bir sözleşme çocuğu cinsel suistimal ve cinsel istismardan korumaya yönelik Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Uygulanacak bunlar, hepsi bu. Bir sistem bir taraftan korurken mutlaka bir taraftan önleyici tedbirler alacak, bir taraftan da rehabilite edici bir yapı kurulacak. Ve çocuk zaten 0 dedik 18, anne karnında başlıyor sistemlerle tanışmaya. İster istemez, bilerek bilmeyerek tanışmaya aslında çok kolay. Bu kadar can yakıcı sorunlarla karşı karşıya gelmeyebiliriz. Buna şey de diyebiliriz, ya, yanlış uygulamalar da diyebiliriz.